Sevgili Yavuz Selim, Türkçe kökenli olan isminiz Yavuz, yaman, güçlü, güzel, sert, şiddetli, çetin, keskin, fevkalade, âlâ, müstesna anlamlarına gelmektedir. Yavuz Sultan Selim bu ünvanla anılan, hilafetin Osmanlılara geçmesini sağlayan dokuzuncu Osmanlı padişahıdır. Bağımsızlığınıza önem veriyorsunuz. İsminiz gizemleri ve sırları temsil ediyor. Baskı altında yaşamak size göre değildir. Kısıtlamaya gelemezsiniz. Düşüncelerinizi ifade etme teknikleri ile öne çıkıyorsunuz. Hafızanız kuvvetlidir. Kolay kolay unutmazsınız. Yıllar geçmiş olsa bile dün yaşanmış gibi net bir şekilde hatırlarsınız. Depresif yönleriniz ağır basıyor. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Güçlü bir kişiliksiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Kendi içinize dönük umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın felsefesiyle hareket ediyorsunuz. Durgun görünümlü işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Adınız adım adım ilerlemek, hayatınızı sistemli hale sokmak isteğiniz için ikili bir doğa yaratıyor. Ancak sık sık yeni deneyimlere, istikrarsızlığa ve değişime açıksınız. Özellikle mekanik ve teknik alanlardaki zorluklar ilginizi çekiyor. Bilimsel kavramlar size hitap ediyor. Zihinsel yaratıcılığın yanı sıra fiziksel çaba gerektiren aktiviteleri de seviyorsunuz. Sorgulayan, eleştirel, pratik doğanız tüm fikirleri kendi memnuniyetinize göre kabullenmenizi sağlar. Başkalarının sözünü veya fikirlerini nadiren kabul edersiniz. Bazen sistem ve düzen arzunuz ile değişim ve yeni deneyimler arasında sıkışırsınız. Diğerlerinin zayıflıklarına, sabırsızlığına ve eleştirilerine karşı kendinizi korumaya alırsınız. Dürtüsel doğanız kazalara yol açabilir. Arapça kökenli olan isminiz Selim, kusuru, noksanı olmayan, sağlam, doğru, tehlikesiz, zararsız, kurtulmuş, temiz, samimi anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz.
Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Adınız sizi bir yandan monotonluktan kaçınmak için değişim ve çeşitli deneyimlere yönlendirir. Ancak yine de sisteme, düzene, detaylara ilgi ve uyum sağla- sağladığınız için ikili bir doğa oluşturuyor. İlginiz tükenene kadar teşebbüslerinde çok çözümleyici, titiz ve sabırlı olabilirsiniz. Bu sırada işlerinizi bitirmeden başka bir şeyle ilgilenebilirsiniz. Bu isim sizi hayata yaklaşımınızda meraklı ve bilimsel hale getirir ve şüpheciliğinizi tatmin etmek için her şeyin kanıtlanmasını istersiniz. Detaylar için çok özel ve telaşlısınız. Anlık sözlü ifade sizin için zor olabileceğinden incelik ve diplomasi gerektiren durumlarda genellikle utangaç olursunuz. Yavuz ve Selim isminizin ortak özellikleri: oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Epeyce kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.